En sevdiğim soğuk sütlü yaz çorbasını yapalım. 1,5 litre süt. Dondurucuda hazır beklettiğim haşlanmış yarma. Bir kase dolusu. Olmazsa olmazı nohut haşlanmış. Süt kaynayana kadar arada şöyle karıştıralım. Dibi tutmasın. Yavaştan kaynamaya başladı. Ben bu arada hemen bahçeye gittim. Bolca nane var her yerde. Topladım. Güzelce yıkayayım, kurumaya bırakayım. Çorbamız pişti. Damak tadınıza göre, biz çok şekerli sevmiyoruz bu çorbayı. Hafif tatlı güzel oluyor. Şeker ilavesi yapalım. Şeker eriyene kadar birkaç dakika kaynatalım. Kaynattım ve kapattım. Çorbamız hazır. Sıcak da çok güzel olur ama tavsiyem soğuk.